Allah'tan bir şey istediğimiz zaman hayırlısını istemek gerektiğini çok geç öğrendim. Ama maalesef bunu öğrendiğim zamansa her şey için artık çok geçti. Eşimle severek evlenmiştik. Yıllar geçmesine rağmen bizim bir çocuğumuz olmadı. Çocuğumun olmaması beni adeta farklı bir insana dönüştürmüştü. Kavgacı, huysuz bir insan. Aslında benim böyle olmamda arkamdan söylenen sözlerin etkisi büyüktü. Nedense duyduğum sözlerden çabuk etkilenirdim ve bu sözler karımla kavgalarımızı tetiklerdi. Çocuğumuz olsun diye gitmediğimiz doktor kalmadı ama yine de çocuk sahibi olamadık ve bu durum evliliğimizi gölgeliyordu. Günlerce düşündüm, taşındım ve yeniden evlenmeye karar verdim. Karımın üstüne kuma getirecektim ve bu fikrimi anneme söyleyince annem, "Oğul oğul, hele kendine gelesin. Bu kızı sen severek aldın. Çocuk da çocuk tutturup durma. Karının da kalbini kırma. Allah'tan daima hayırlısını iste. Hem bak Şura suresinde ne buyuruyor Yaradanımız? Göklerin ve yerin hakimiyeti Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Dilediğine kız evlat, dilediğine erkek evlat verir. Veya erkek ve kadın olarak onları evlendirir de onlardan dilediğini kısır bırakır. O her şeyi en iyi bilir. Dilediği her şeye kadirdir." Dese de anamın söyledikleri bir kulağımdan giriyor, öbüründen çıkıyordu. Herkes benimle dalga geçer oldu ana. Çocuksuza çıktı adım. Kaç yıl oldu biz evleneli? Bunca yıl içerisinde bana bir çocuk bile veremedi. Kaç kere doktora götürdüm, tedaviler ettirdim ama nafile. Bu kadından bana hayır gelmez. Yeni bir avrat alacağım kendime dedim ve anamın tüm karşı çıkmasına rağmen aldığım karardan vazgeçmedim ve karıma durumu anlatmak ve yeniden evlenmek istediğimi söylemek amacıyla yanına gittim. Karıma söyleyeceğim sözleri düşünüyordum ve bu düşünceli halimle gözlerimi karımın gözlerine çevirince, karım duyacağı sözlerden habersiz gözlerimi sevgi dolu gözlerle baksa da karımın bana olan sevgisini görmezden geldim ve büyük bir öfke içerisine, "Senin bana oğul filan vereceğin yok. Ben de düşündüm taşındım. Yeni bir avrat almaya karar verdim." deyince Şeyma'nın gözleri doldu ve "Yapma Hasan'ım, yuvamıza ikilik sokma" diyerek ağlamaya başladı. Bir yandan anam, diğer yandan Şeyma beni aldığım karardan vazgeçirmeye çalışsalar da başarılı olamadılar. Aldığım karardan hiç kimseye caydıramazdı. Kararlıydım. Çocuğum olsun istiyordum. Sırf çocuğum olsun diye başlık parası vererek genç bir kadınla kısa süre içerisinde nikahlandım. Tek istediğim bir çocuktu. Yuvam onunla şenlensin istedim. Ama bu isteğimin başıma ne işler açacağını tahmin bile edemezdim.
Resmi nikahlı olan ilk eşim üzerine kuma getirince beni terk etti. Affetmedi beni. Boşanmadık da ama gittiği günden beri ne arar, ne sorar, ne telefonlarıma cevap verir. Ben evlendikten kısa süre sonra evi terk eden karımın gidişine üzülüşüm fazla uzun sürmedi. Çünkü aldığım haberle aklım başıma gelmişti. Baba olacaktım. Hemen anamın yanına gittim ve anama müjdeyi verdim. Ama annem ilk eşimle geçindiği gibi ikinci eşimle geçinemeyip sürekli kavga halinde olduğundan ve eşimin davranışlarını beğenmediğinden çocuğa pek sevinemedi. Çocuğumun olacağı haberini aldığım günden beri mutluluktan ayaklarım yere basmıyordu ve ikinci eşimin ellerini sıcak sudan soğuk suya bile sürdürmüyordum. Her hizmetini ya ben gördüm ya da birini tuttum, hizmetini gördürdüm. Ne isterse aldım ve bir dediğini iki etmedim. Çünkü ona değer veriyordum. Bir gün benden hediye olarak bir telefon almamı isteyince ona istediği telefon olsun diyerek en pahalı telefonlardan birini aldım. Eski telefonu kullanışlı olmadığından çok fazla eline almazdı ama yeni telefonunu elinden düşürmüyor, sosyal medyadan çıkmıyordu. Bana da canım sıkılıyor da bunlarla avunuyorum diye söylerdi. Günler böylece geçip gitti ve o çok beklediğim doğum zamanı gelip çatmıştı. O doğum yapacaktı ama ben ondan daha fazla heyecanlıydım. Nihayet yıllardan sonra benim de çocuğum olacak diye sevinip duruyordum. Her şey yolunda gitti ve doğum oldu. İnanamıyordum, artık ben de babam olmuştum. Sevinç ve mutluluktan ağzım kulaklarıma varmıyordu. Doğumdan sonra karıma bir haller olmaya başladı. Bebeği mamayla besliyor, emzirmiyor. Ben bir akrabama gidiyorum diyerek odadan kayboluyordu. Gittiği yerden birkaç gün gelmiyor ve bebeği de gittiği yere götürmüyordu. Bu sık sık olmaya başlayınca şüphelenmeye başladım. Bebek 6 aylık olana kadar bu şekilde devam etti ve daha sonra karım gitti ama geri gelmedi. Aramadığım yer, çalmadığım kapı kalmadı ama onu bulamadım. Küçücük çocuk anasız ortada kaldı. Anama ağladım, yalvardım, ne olur ana, yavruma sahip çık dedim. Ama anam oldukça ihtiyarlamıştı. Küçük bakıma muhtaç bir çocukla ilgilenmesi onun için kolay olmuyordu. Derken günlerden bir gün telefonum çaldı. Arayan çocuğumun annesiydi. Ona "Neredesin sen?" diye sordum. O da "Artık geri dönmeyeceğim. Sosyal medyadan tanıştığım biriyle birlikte olduğunu, ona kaçtığını ve onu çok sevdiğini ve onu arayıp sormamı istemediğini söyleyince kafamdan aşağı kaynar su dökülmüş gibi bir hisse kapıldım. Eskiden çocuğu olmadığı için eşime söylemediğim söz kalmamıştı. Ama ona yaptıklarımın cezasını sanırım fazlasıyla ödüyordum.
Çocuk çocuk diye tutturmuş durmuştum. Ama şimdi çocuk vardı ama maalesef çocuğun anası ortada yoktu. Kendime ait iş yerim olduğundan iş konusunda zorlanmıyordum. İstediğim zaman işe gidebiliyordum ama başımı da yerden kaldıramıyordum. Çocuk sürekli ağlıyordu. Benimse moralim öyle bozuktu ki ne elimi kolumu kaldıracak mecalim ne de kapıya çıkacak yüzüm vardı. Artık burada kalamazdım ve hızla birkaç parça eşyayı valize koydum, bebeği de pusete koyup arabaya bindim. Anamı da aldım ve karım Şeyma'nın evine gittik. Kapıda beni görünce içeri almak istemedi ama bebek şiddetle ağlamaya başlayınca kapıyı açıp bebeği ve bizi içeri aldı. Onunla ilgilendi, yedirdi, içirdi ve onu uyuttuktan sonra yanımıza geldi. Anamla görüşüyorlardı zaten de bunca zaman sonra ben ilk defa gelmiştim. O içeri girince yerimden fırladım ve ona "Ne olur ben ettim sen etme, beni affet, kıymetini bilemedim, çocuk da çocuk diye tutturdum, hayırlısını istemedim" diyerek olanları anlattı. Üzüldü ama beni affetmeyeceğini söyledi. O gece orada kaldık. Oradan en azından bir düzen kurana kadar onunla kalmamıza izin vermesini istedim. Biraz düşündü ve anamla bebeğin kalabileceğini ama beni misafir edemeyeceğini söyledi. Ona kızamazdım ki. Haklıydı çünkü. Evden ayrıldım ve kendime önce iş aradım, sonra ev ama neredeyse imkansız gibiydi. Ama işin güzel tarafı bu süre içerisinde eşimin bebeğe bağlanması olmuştu. Zaten yıllardır bebek hasreti çekiyorduk. Yuvamız bu yüzden dağılmıştı. Eşimin çocuktan ayrılacağını düşündükçe üzüldüğünü görüyordum ve beni belki affeder diye ümit ediyordum. Düşündüğüm gibi oldu ve beni affetti, barıştık. Her şey güzel gidiyor, mutluyuz derken çocuk ansızın rahatsızlandı ve onu kurtaramadık. Çok ağlayınca annem Resulullah Efendimiz şöyle buyurduğunu anlattı. Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Allah Teala meleklerine "Kulumun çocuğunun ruhunu mu aldınız?" buyurur. Melekler evet derler. Allah Teala "Kulumun gönül meyvesi ciğerparesini mi kopardınız?" buyurur. Melekler evet derler. Allah Teala "Peki kulum ne dedi?" buyurur. Melekler sana hamd etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek istircada bulundu derler. Bunun üzerine Allah Teala "O halde kulum için cennette bir ev yapın ve adını da Hamd evi koyun" buyurur. Deyince sabrettim ve Allah'tan sabır diledim. Yapabileceğim bir şey yoktu. Allah verdi, Allah aldı. Bize de sabretmek kaldı. Çocuk çocuk diye yuvamın dağılmasına neden olmuştum. Ve Rabbim verdiğini alınca yine çocuksuz kalmıştım. Bu sefer çocuk olmadığı için onu üzmüyordum. Eşimin kıymetini anlamıştım sonuçta. Derken günlerden bir gün karımın uzak bir akrabasının vefat ettiğini ve 3 küçük çocuğunun ortada kaldığını işittik. Karımla göz göze geldik.
Onun ne demek istediğini anlamıştım ama istersen bir anama danışalım dedim ve aldığımız haberi aktardım. Çocuklara sahip çıkmak istediğimizi söyleyince sevindi ve dedi ki, Allah rızasını kazanabilmek için yetimlere sahip çıkın. Ayrıca Yüce Yaradanımız velisi bulunduğunuz yetimleri evlilik çağına varıncaya kadar gözetip deneyin. Eğer onların akılca olgunlaşıp kar zararı ayırt edebilecek bir duruma ulaştıklarına kanaat getirirseniz, o takdirde mallarını kendilerine hemen devredin. Büyüyecekler de mallarını elimizden alacaklar diye o malları israfla ve tezelden yiyip tüketmeyin. Zengin olan veli yetim malına tenezzül etmesin. Muhtaç olan da ihtiyaç ve emeğine uygun olarak meşru ölçüde bir şey yesin. Mallarını kendilerine teslim ettiğinizde yanlarında şahit bulundurun. Hesap sorucu olarak Allah yeter. Evet, annem böyle deyince hemen hazırlanıp çocukların olduğu şehre gittik ve uzaktan akrabaları olduğumuzu, üçünü de istediğimizi söyledik. Ve zaman geçtikçe gerekli prosedürler tamamlandıktan sonra evimize getirdik. Yetimlerin yüzü gülsün diye gayret ettik. Onları okutup meslek sahibi olmalarını çok istiyoruz. Zamanı gelince evlendiririz, inşallah torunlarımız bile olur diye hep hayal kuruyoruz. Çocuklar bize alıştılar ve bize anne baba diyorlar. Kendileri istedi öyle demeyi. Biz istemedik ama onlar bize ana baba dediğinde o kadar mutlu oluyoruz ki Rabbimize şükrediyoruz.